İstanbul'dan Tarihi Yarımada'dan merhaba. Devrialem'de bugün özel bir yayınla karşınızdayız. Güney Amerika'nın Atlantik kıyısındaki ülkesi Surinam'a gideceğiz. Hem bu ülkeyi ve başkenti Paramaribo'yu tanıtacağız. Hem de Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA'nın Surinam'da gerçekleştirdiği etkinliklere yer vereceğiz. Surinam'dan özel haberlerle Devrialem başlıyor. Uzun yıllar İngiliz ve Hollanda sömürgesi olan Surinam 1975'te bağımsızlığını kazandı. Atlantik'e kıyısı olan ülke bugün farklı etnik gruplara ev sahipliği yapıyor. Nüfusunun %18'i Müslüman olan Surinam'ı ve başkentini birlikte keşfedelim.
Güney Amerika'nın Kuzeydoğu Atlantik kıyısındaki ülkesi Surinam. Doğusunda Fransız Guyanası, batısında Guyana ve güneyinde Brezilya ile çevrili ülkenin toplam nüfusu 500 bin civarında. Ülke adını bu topraklarda yaşayan yerlilerden alıyor. Yerlilerin Surinam'ın tarihsel kimliğinde yeri büyük. 17. yüzyılda İngiliz ve Hollanda sömürgesi altına giren ülke 1667'de tamamen Hollanda egemenliğine geçti. 1954'e kadar Hollanda Guyanası ismini aldı ve 1975'te bağımsızlığını kazandı. Surinam adını taşıyan bölgenin ilk yerlilerine ithafen ülkenin adı da Surinam olarak değiştirildi. Ülkede halen sömürge döneminden kalan mimari eserler mevcut.
Surinam 17. yüzyılda iki sömürgeci ülke olan Hollanda ve İngiltere'nin mücadelesine sahne oldu. Nihayet 1667'deki Breda Anlaşması'yla İngiltere bugünkü New York'a karşılık Surinam'daki haklarını Hollanda'ya bıraktı. İşte burada da bu mücadeleye şahitlik eden Zeelandiya Kalesi bulunuyor.
Güney Amerika'daki en küçük bağımsız ülke olan Surinam'ın resmi dili Flemenkçe. Başkenti ise Paramaribo. Kent ülke nüfusunun büyük çoğunluğuna da ev sahipliği yapıyor.
Surinam, Atlantik'e kıyısı olan bir ülke olmakla birlikte başkent Paramaribo nehir tarafından çevrelenmiş bir şehir. Zaten Paramaribo kelimesi de yerel dilde büyük nehir anlamına gelen para ile yerleşimciler anlamına gelen Maribo kelimelerinin birleşmesinden meydana geliyor.
Nüfus yoğunluğunun fazla olmadığı Surinam'da farklı etnik gruplar bir arada yaşıyor. Nüfusun temelini ise Afrika'dan getirilen kölelerin torunlarıyla 1863'te köleliğin kaldırılmasının ardından Surinam'a çalıştırılmak üzere getirilen Hint ve Cavalılar oluşturuyor. Bu nedenle Surinam pek çok farklı dine de ev sahipliği yapıyor.
Surinam'ın en önemli özelliklerinden birisi de buranın Güney Amerika'daki en fazla Müslüman yoğunluğa sahip ülke olması. Ülke nüfusunun yaklaşık %18'ini Müslümanlar oluşturuyor.
Başkentte yaklaşık 400 yıl süren koloni döneminin izleri göze çarpıyor. Paramaribo'nun en önemli tarihi mirası olan Eskişehir bölgesi ise UNESCO Dünya Mirası listesi içinde yer alıyor.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıktaki Surinam'da yaşayan Müslümanları iftar sofrasında buluşturdu. Surinam Devlet Başkanlık Sarayı'nın bahçesindeki iftara Surinamlı Müslümanları temsil eden yetkililer de katıldı. İftar Surinamlı Müslümanlar için de bir ilkti.
Nüfusunun %18'ini Müslümanların oluşturduğu Surinam, Güney Amerika'daki en yoğun Müslüman nüfusa sahip. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, Surinam'da yaşayan Müslümanları düzenlediği iftar programıyla bir araya getirdi. Açılış törenleri ve temaslarda bulunmak üzere Surinam'ın başkenti Paramaribo'ya gelen TİKA heyeti, Surinam Devlet Başkanlık Sarayı'nın bahçesinde 150 kişiyi buluşturdu. Ülke Müslümanlarının yoğun ilgi gösterdiği iftar programı TİKA'nın Surinam faaliyetleri içinde bir ilkti.
Warahmatullahi wabarakatuh. Brothers and sisters in Turkey, we're here in Suriname and we're about to begin an iftar program provided by TIKA, Turkish Coordination Agency, I think.
Biz Surinamlı Müslümanlar için TİKA tarafından organize edilen bu iftar programında Türkiye'den gelen kardeşlerimizle beraber bulunmak büyük bir şeref. Bu projede yer alan insanlara minnettarız. Surinamlı Müslümanlar olarak temel problemlerimizin başında sosyal bazı konularda yeterince kuvvetli olamamamız geliyor.
And of course, for us, Alhamdulillah, we are very glad to have the opportunity to break fast with our brothers from Turkey.
Henüz sistemli bir çalışmaya sahip olduğumuzu söyleyemeyiz.
And we are very glad that they provided the iftar for us today.
Mescit ve kuruluşlarda çalışan insanlar bunu ücretsiz yapıyor.
Inshallah, may Allah subhanahu wa ta'ala bless the organization, the people behind it, for their effort to visit us in Suriname, and of course for providing us with the iftar today.
Bu da Surinam gibi bir yerde oldukça zor olabiliyor. İnşallah TİKA gibi kurumların vesilesiyle bu konuda başarı sağlayacağımızı ümit ediyoruz.
May Allah subhanahu wa ta'ala.
İftara Surinamlı Müslümanların yanı sıra Ulusal Müslüman Platformu Başkanı Hadi Richard Ali, Surinam İslami Organizasyon Başkanı Doktor İzak Cemalüddin, Surinam Türkiye Fahri Konsolosu İlkem Şahin ve TİKA heyeti katıldı. İftar programı Ulusal Müslüman Platformu Başkanı Hadi Richard Ali'nin duasıyla başladı. TİKA heyetinin de hazır bulunduğu program kapsamında konuşmalar yapıldı, ardından tüm misafirlerin katılımıyla akşam namazı kılındı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Daha sonra iftar yemekleri dağıtıldı. İftar sofralarında buluşan Müslümanlar hep birlikte oruç açmanın heyecanını yaşadı.
I'm here as a guest of the
İftar programının misafiri olarak bugün buraya katıldım. Biz Surinam Müslümanları için toplumumuzda yakınlık sağlaması bakımından çok olumlu bir program. TİKA, Hindistan, Çin ve Afrika asıllı Surinamlı Müslümanları bu iftar sofrasında bir araya getirdi. Bundan dolayı Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Bizler bir ümmetiz. Bu vesileyle Türkiye ile olan ilişkilerimizin daha da geliştirilmesini ümit ediyorum.
community can see that.
We are very thankful.
Böyle bir iftar programının düzenlenmiş olmasından dolayı çok memnunum. TİKA'ya ve Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Bu belki bir ilk ama inşallah devamı da olacaktır.
Minister, we are very thankful.
TİKA, Surinam'a tıbbi cihaz ve sağlık malzemesi desteğinde de bulundu. Hasta nakil ambulansı ve diğer ekipmanların teslimi için bir tören düzenlendi. Törene Surinam Sağlık ve Dışişleri Bakanları da katıldı. TİKA bu bağışla Türkiye ve Surinam arasındaki ilişkilere önemli katkı sağladı.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıktaki Surinam'da önemli bir projeye imza attı. TİKA, Surinam'a tıbbi cihaz, sağlık malzemesi ve tam donanımlı hasta nakil ambulansı desteğinde bulundu. Başkent Paramaribo'da bulunan Esland Hastanesi'ne bağışlanan ekipmanlar düzenlenen devir teslim töreniyle yetkililere teslim edildi.
Surinam Sağlık Bakanlığı için bir adet hasta nakil ambulansı, Esland Hastanesi için de 40 adet çocuk yatağı, yeni doğan ünitesine 4 adet hasta başı monitörü ve 3 adet küvez hibe ettik. Bu kapsamda çalışmalarımız Latin Amerika'ya eğitim, sağlık, tarım alanı sektörlerinde devam etmesi planlanmaktadır.
Törene TİKA yetkililerinin yanı sıra Surinam Dışişleri Bakanı Winston Leka ve Sağlık Bakanı Michael Blokland katıldı. Her iki bakan Türkiye'nin yardımlarından duydukları memnuniyeti dile getirdi.
As I just mentioned, the bilateral relation between Suriname and Turkey is a very important one.
Türkiye'yi önemli bir ülke olarak görüyoruz. İlişkilerimizin derinleşmesi için de gayret sarf ediyoruz.
We have old-standing bilateral relation, but since this government came into power on August 2010, we have chosen some countries in where we wanted to strengthen and deepen the relation with it because of the interest, the experience.
Özellikle hükümetimizin seçilmesinin ardından iki ülke arasında önemli köprüler kuruldu. Türkiye pek çok konuda artık kendisini ispat etmiş bir ülke. Bu şekilde TİKA aracılığıyla mevcut birikiminden bizlere de yardımcı olmasını minnetle karşılıyoruz.
Well, let me say that we are very grateful towards the government of Turkey for this gesture.
Yapılan bu bağışlar dolayısıyla Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Daha önce Türkiye'de bulunmuş bir kişi olarak Türkiye'nin sağlık alanında geldiği noktaya bizzat şahit oldum.
The donation that we received for the two hospitals in Suriname, those are the biggest one in Suriname also.
Surinam'a çok önemli bağışlarda bulunduğunu itiraf etmeliyim. Fakat bununla beraber Surinam'da sağlık alanındaki temel problemlerimizden birini de yetişmiş sağlık uzmanı oluşturuyor.
And one, that's the Slans Hospital, is specialized in mother and child care. That's why we are so grateful that we received this equipment regarding.
Bu konuda da Türkiye'nin birikiminden istifade etmek istiyoruz.
Programda TİKA'nın yaptığı yardımlara karşılık TİKA Latin Amerika sorumlusu Canan Kaplan'a sertifika takdim edildi.
A certificate of appreciation. Thank you.
48 ülkede 50 program koordinasyon ofisiyle çalışmalarını sürdüren TİKA, Latin Amerika'daki çalışmalarını hızla artırıyor. 2006'da Latin Amerika Yılı ilan edilmesinin ardından ilk defa 2012 yılında TİKA bünyesinde Latin Amerika Dairesi açıldı. 2015'te Latin Amerika'daki ilk ofis Meksika'da açılırken Kolombiya'daki ikinci ofisin açılma faaliyetleri ise devam ediyor.
TİKA'nın Surinam'da gerçekleştirdiği çalışmaları muhabirimiz Yusuf Sami Kamadan takip etti. Türkiye ve Surinam arasındaki ilişkinin dünü ve bugününü de Fahri Konsolos İlkem Şahin'le konuştu. Şimdi bu söyleşiyi izleyelim.
Şimdi Surinam ve Türkiye ilişkileri aslında ilk başlangıç noktası 1950 ve 60'lara kadar gidiyor aslında. Yalnız son 5 senedir hükümetimizin Güney Amerika açılımıyla beraber Müslüman nüfusun yoğunluğu olan ülkelere tabii ayrıca bir ilgimiz oldu. Surinam'la ilişkilerimiz öncelikle mesafelerin çok uzak olmasına rağmen bir dostluk ve kardeşlik babında farklı bir yönde giderek artarak olumlu bir yönde devam ediyor. Öncelikli amaç Surinamlıların bizi, bizim de onları bir şekilde belli bir noktalarda tanıyabilmemiz. COMSEC'teki şu anki Türkiye'nin başkanlığı ve Surinam'ın bu organizasyonlarda aktif çalışması bizi daha da yakın kılıyor. Keza birçok kurumla beraber ortak çalışmamız, Başbakanlığımızın altındaki bir sürü kurumla beraber gerek TİKA, gerek Yurtdışı İşler Başkanlığı, Yurtdışı Türkler Başkanlığı, gerekse bir sürü eğitim kurumlarımız birçok eğitim ve öğretim programları içerisinde iki ülke arasında ciddi bir çalışma var şu anda. Surinam'da değişik yerlerden, Endonezya'dan, Pakistan'dan, Hindistan'dan gelen Müslüman kardeşlerimiz var. Bunlar senelerce Hollanda sömürgesi altında yaşamış ve birçok özgürlüklerine ve gelişmelerine izin verilmemiş. Şimdi tabii bizim gerek Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kurumlarımızla, gerek Diyanet İşleri Başkanlığımızla buradaki kardeşlerimize nasıl acaba ulaşabiliriz? Nasıl yanlarında olacağımızı hissettirebiliriz gibi bazı çalışmalarımız var. Kendilerinin de bu yönde çok büyük talepleri var. Gelip eğitimlerini, özellikle Müslüman cemaat eğitimlerini Türkiye'de almak istiyor. Böyle bir imkan ve olanaklarımız da var. Hamdolsun Türkiye'de. Yeni dönemde Milli Eğitim Bakanlığımızın, gerek Milli Eğitim Bakanlığımızın, gerek Yurtdışı Türkler Başkanlığımızın verdiği bir sürü burs imkanları var. Bunları genel anlamda duyurmaya çalışıyoruz Surinam'da. Ki Surinamlı kardeşlerimizin bu noktada buralarda girişi, bu burslardan faydalanıp inşallah eğitimlerinin Türkiye'de olmasını arzuluyoruz. Bu yönde de çalışmalarımız var.
Dünyanın akciğerleri olan Amazon ormanlarını sınırları içine alan ülkelerden biri de Surinam. Hem ormanlar hem Amazon Nehri Surinamlılar için yaşam kaynağı. Yılın her dönemi yağmur alan Amazon ormanları kameraman İbrahim Köklü'nün görüntüleriyle şimdi Devrialem'de.
Amazon ormanları, Güney Amerika kıtasının en büyük nehri Amazon'u çevreleyen büyük bir alanı kaplıyor. Dünyanın oksijen ihtiyacının büyük kısmını karşılayan Amazonlar adeta dünyanın akciğerleri.
Amazon ormanları 7 milyon kilometre karelik havzasıyla dünyanın en büyük ormanı olmasından başka dünyadaki yağmur ormanlarının yarısından fazlasını bünyesinde barındırıyor. Sahip olduğu yaklaşık 50 bin çeşit ağaç, 140 bin çeşit memeli hayvan, kuş, balık ve omurgasız hayvanlarla dünyadaki en fazla türe sahip orman olma özelliğine sahip.
Farklı türlerdeki bitkiler, çiçekler, ağaçlarla Amazon tam anlamıyla bir botanik cenneti. Ağaçlar canlılığını ise ormanın içinden geçen Amazon nehrinden alıyor.
6400 kilometrelik uzunluğuyla Nil Nehri'nden sonraki dünyanın en uzun nehri olan Amazon Nehri'ni besleyen önemli nehir kollarından biri üzerindeyiz. Şimdi hep birlikte nehirde seyahatin keyfini çıkartalım.
Nehrin sularının taşıdığı topraktan dolayı nehir burada hep kahverengi akıyor. Vahşi hayvanlar ormanın içlerinde yaşarken nehir pirenalar ve timsahların doğal yaşam alanı durumunda.
Amazon ormanlarını sınırları içine alan 9 ülkeden biri de Surinam, ülke yüzölçümünün büyük bir kısmını Amazon ormanları oluşturuyor.
Surinam için büyük öneme sahip Amazon ormanlarının yanı sıra Amazon Nehri de Surinamlılar için yaşam kaynağı. Dünyanın pek çok yerinden turistleri kendisine çeken ormanda turistik otellerle karşılaşmak mümkün.
We have some.
Amazon büyüleyici bir yer. Bu özelliğiyle de buraya çokça turist çekiyor. Özellikle ormanın iç kısmında yaşayan kabileler ve orman hayvanları oldukça dikkat çekiyor. Bizler de burada 1700'lü yıllardan kalma yapıları restore ederek turizm hizmeti veriyoruz.
This plantation is started around.
Yılın neredeyse her dönemi yağış alan Amazon bu özelliğiyle yağmur ormanı olarak anılıyor. Sürekli yağış alan bölge pek çok canlı türüne de ev sahipliği yapıyor. Dünyada benzeri olmayan Amazon ormanları başta Brezilya olmak üzere Güney Amerika ülkeleri tarafından ilgiyle korunmaya devam ediyor.
Güney Amerika ülkesi Surinam ve TİKA'nın bu ülkede gerçekleştirdiği faaliyetler bugün Devrialem'deydi. Yarın TRT Türk ekranında yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.